Duvarlar konuşur, biz dinlemeyiz. Gözler bakar ama görmeyiz. Her fısıltı yankılanır boşa. Suskunlukta boğulur son sözümüz.
Ellerde mikrofon ama söz donuk. Kimin umurunda kırık oyuncak çocuk? Haber olur, fark etmez, unutulur, silinir. Dünyanın kalbi ağır ve derin bir kibir biriktirir.
Seyirciler var ama sahne boş. Sessiz bir oyun susturulmuş. Ah ne hoş. Eller gözlerde yürür gider. Umutlar gider, kalır sadece izler.
Bayraklar rüzgarsız dalgalanır. Gözlerde ateş yok, yürek donar. Sokaklar bomboş, anılar yanar. Dünya sessizlikte karar kılar.
Ve kimi duyar uzaklardan çığlığı, kimi çözer suskunluğun sırrını. Her kelime yitik, sesler kayıp. Savaşın sonu dipsiz bir kuyu, ne kadar da ayıp.
Toprak ağlar, kanı kurur. Adalet susmuş, vicdan öylece durur. Donuk yüzler, sözler hep yarım. Hissiz kalpler, sevgisiz yaşadığım çağım.
Gözler görür, kulaklar duyar, fakat kalpler hep kapalı, duyuyor musun? Ey yer, çığlıklar boğulur, sesler susar. Dünya döner, gerçekliği nedense hep saklar.
Ve son söz, uzun bir nefes. Kapanır perde, diner her ses. Biter mi savaş? Bilinmez elbet. Sessizdir dünya, son söz bir gayretle.
Ve kimi duyar uzaklardan çığlığı, kimi çözer suskunluğun sırrını. Her kelime yitik, sesler kayıp. Savaşın sonu dipsiz bir kuyu, ne kadar da ayıp.
Bayraklar rüzgarsız dalgalanır. Gözlerde ateş yok, yürek donar. Sokaklar bomboş, anılar yanar. Dünya sessizlikte karar
Kimi duyar uzaklardan çığlığı, kimi çözer suskunluğun sırrını.